Yar yanımdan geçeyi, selam bile vermeyi, darılan yüreğim darılan, giden geri dönmeyi. Yar yanımdan geçeyi, selam bile vermeyi, darılan yüreğim darılan, giden geri dönmeyi. E vay beni vay bana, ağlama beni ana. Soldu gitti gençliğim, yüreğim yana yana. He vay beni vay bana, ağlama beni ana. Soldu gitti gençliğim, yüreğim yana yana. Soldu gitti gençliğim, yüreğim yana yana. O yardır beni yakan, gözyaşlarımdan akan, terk edip bir başıma beni yalnız bırakan. O yardır beni yakan, gözyaşlarımdan akan, terk